Güvenilir liman altın, kur korumalı mevduat hesabı derken yatırımcılar bu aralar borsaya yönelmeye başladı. Öyle ki Borsa İstanbul'daki hesap sayısı üç milyona dayandı. Kriptoda aradığını bulamayanlarsa artık hisse senedi kovalıyor.
Hepimiz geçim derdindeyiz ama yatırım yapıyor musunuz?
Dört tane kredi kartı var ödenmeye.
Diğer yatırım araçlarına göre Borsa İstanbul'da yatırımın arttığını görüyoruz.
Hazır para kazanmak güzel.
Öğrencisiyim. Benim de bu konuda bazı yatırımlarım var.
Yüksek miktarlarda paralar kazananlar var kısa sürede.
Vatandaş geçim derdinde ama bir yandan da
dişinden tırnağından arttırıp tasarruf ettikleri miktarları en azından
enflasyona karşı erimesin diye yatırım yapmak istiyor.
Borsa İstanbul'da hesap sayısının iki nokta sekiz milyona ulaştığını, yatırımcı sayısının giderek arttığı söylenebilir.
Bu aralar ilk akla gelen yatırım aracı borsa. Öyle ki bireysel olarak borsaya yatırım yapanların sayısı son zamanda arttı.
Az önce onu okuyordum. yüzde dört yükselmiş gene. İnşallah. İnşallah bir gün biz de bir lot alırız borsada.
Kısa vadede daha fazla getiri gördükleri, elde edebildiği sermayeyi misliyle arttırabilme yollarından bir tanesi.
Yani sonuçta geçim zor. Kendi harcamalarımıza vakit ayırabilmek için borsaya yatırım yapmamız gerekiyor.
Uzmanlara göre kripto para piyasalarında umduğunu bulamayan Z kuşağı bu aralar borsaya yöneldi. Gençlerin de ilgisi borsaya karşı eskisinden daha fazla.
Kripto varlıklarda yaşanan hengame, buralarda aradığını bulamayan yatırımcıların Borsa İstanbul'da da kısmen yöneldiği söylenebilir. Z kuşağı da biraz göz kırpıyor.
bin lira, iki bin lirayla.
Aynen. İnsanlar yatırım yapıp ya da parasını çoğaltmaya çalışıyor öğrenciler.
Hani enflasyona karşı kendini ayarlayabilen, fiyatlarını güncelleyebilen firmalara şu an itibariyle yatırımcıların hani yöneldiğini görüyoruz.
Abim sürekli para kaybediyor. <laughs>
Son zamanlarda borsaya artan ilgi sosyal medyaya dahi yansıdı. Öyle ki özellikle gençler yatırım yapmadan önce sosyal medyada araştırma yapıyor. YouTube'daki birçok analistin videosu kısa sürede on binlerce izlenme alıyor.
Kolay para değil, vakit harcıyoruz.
Kar olduğu kadar bu işin içerisinde zararın da olabileceğini akılda tutmak gerekiyor.
Akıllı davranalım.